BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bir altcoin sepeti yapacağız arkadaşlar. Böyle biliyorsunuz ki Bitcoin'deki dominans seviyesi gittikçe düşüyor ve Bitcoin'de böyle çok iniş kalkışlar yapmadığından dolayı altcoin'lerde hemen hemen 2-3 gündür çok güzel yükselişler geldi. Ve ben de buna itinaden hani Nisan ayında yükseleceğini düşündüğüm birkaç tane elimde yüksek potansiyelli ve sağlam proje olan birkaç altcoin sizlere göstereceğim. Ve tabii ki bu videoda bahsettiğim hiçbir altcoin yatırım tavsiyesi değildir. Altcoin ve Bitcoin gibi piyasadaki ürünler gerçekten çok riskli yatırımlardır. Hani evinizi, arabanızı satıp girmenizi hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Belirli bir bütçenizin kısmıyla hani gitse de umrunuzda olmayan bir parayla girmenizi tavsiye ederim. Ve bu videoda anlattıklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Ve videoya geçmeden BitMan Crypto kanalına abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Videoya da aynı zamanda like atmayı unutmayın. Ve daha tabii ki de daha önce ağırlıklı olarak YouTube kanalımda ICO'ları paylaşıyordum. Yani piyasaya girmeyen kripto paralardan siz öncelikle haberdar olmak istiyorsanız beni kanalıma abone olmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayın. Şimdi hemen videoya geçelim arkadaşlar. Şöyle piyasayı bir analiz etmek gerekirse hemen hemen dominans seviyemiz 58.45 seviyelerine kadar inmişti. Şu anda hafiften bir yükseliş var. İnşallah düşüşüne yine devam eder. Zaten şu 57'lere falan geldikten sonra gerçekten de çok sert hareketler görebiliriz. Altcoin'ler adına konuşuyorum. Bakalım, umarım kazanan bizler oluruz. Şöyle kripto market cap'e de baktığımda Bitcoin'in 58.000 doların altına düşmediği müddetçe hiçbir şekilde bir şey yok ve tabii ki Bitcoin'e çok büyük yatırımlar gelmediği sürece altcoin'lerdeki yükseliş tamamen devam edecektir. Altcoin'deki market cap'in totali altcoin'lerdeki market cap'in toplamı 1 trilyon 907 milyar dolara kadar ulaştı ve sabah saatlerinde 977 milyar dolarda, şu anda piyasada 77 milyar dolara kadar bir para çıkışı var. Bitcoin'de de biraz artış olmuş. Hemen hemen biraz yatırım aldı gibi. Yani umarım ki büyük yatırımlar alıp da hani altcoin'leri yeniden ezmez. Hemen arkadaşlar altcoin tavsiyemize geçelim ve size öncelikli olarak hani benim de güzel yatırımlar, ileride çok güzel paralar kazandıracağına inandığım en baştaki coin'im drep coin'le başlamak istiyorum. Şu anda biliyorsunuz ki daha önce de Binance kullananlar bilir. Drep coin 10 milyar arzdan 100 milyon adete düşürdü. Zaten burada da hemen şöyle Türkçe'ye çevirip görebilirsiniz. %1 takas süreci geçiyor. Bu Eylül ayına kadar devam edecek ve Eylül ayına tabii ki orta veya uzun vadede de güzel kazançlar elde edeceğini düşünüyorum ve totalde 100 milyon saplisi var.
Ve 40 milyona yakın dolaşımda adedi var. Yani bu fiyata göre bu çok çok ucuz NFT ve DeFi altyapısına sahip bir coin. Gerçekten güzel şeyler kazandıracağına inanıyorum. Ve zaten şu şekilde de internet sitesini incelediğimizde de gerçekten destekçileri olarak çok sağlam destekçileri var arkadaşlar. Hemen hızlıca şu şekil iniyorum. Bakın mesela Binance, Huobi, Eco, GTU, KuCoin, BitMEX gibi büyük borsalar hemen hemen hepsi arkasında. Zaten siz de şurada görüyorsunuz. CoinMarketCap, CoinStar, Qtum arkasında gerçekten çok sağlam sponsorları var. Yani bu coin'i çok güzel yerlere getireceğini düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bir miktar cüzdanınızda bulundurabilirsiniz. Aynı şekilde Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Zaten Twitter'da da güzel bir takipçileri var. Aynı şekilde paylaşımlarına da doğru düzgün bir şekilde devam ediyorlar ve yeni yeni ortaklıklarla yeni yeni bir blockchain projelerini sürekli güncel olarak paylaşıyorlar ve bu gitgide coin'in değerini arttıracaktır. Öncelikli olarak biliyorsunuz ki dün Binance borsasında yeni değişimi geçirdikten sonra listelenme yaptı. Tabii ben de şöyle kazancım, şöyle 500 dolarlık bir alım yaptım. En baştan hani listelendikten bir yarım saat sonra biraz düşmüştü, bir alayım dedim. Hemen hemen %127'ye yakın bir kazanç elde ettim. Çok da güzeldi. Yani sizin de zaten şu an düştü. Ben alttan yeniden topladım. Düşmeye de şu an devam ediyor tabii ki. Böyle silkelemeler olur ve zaten şurada da incelediğimizde içerisindeki volüm, yani çok para çıkışı da olduğu halde kendini koruyor arkadaşlar. Nasıl koruyor? Yani hemen hemen 50 milyon dolara yakın bir para çıkarttı. 100 milyon dolara yakın bir volümü vardı. 50 milyon dolara yakın bir para çıkışı oldu ve halen daha 2.68 seviyelerinde kendini korumakta. Yani bu güzel bir şey. Coin gerçekten sağlam bir coin ve gidecek daha çok yolu olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte cüzdanlarınızda bir miktar bulundurabilirsiniz. Ve diğer bir coin'e geçecek olursak Alice Coin bilenleriniz bilir, hemen hemen neredeyse ön satıştan ICO'dan 10 centten satışa sunuldu. Gerçekten hani ön satıştan alanlar Binance borsasında listelendikten sonra gerçekten çok güzel kar elde ettiler. Hemen hemen neredeyse 100-200 katında bir yükseliş oldu. Zaten 100 milyon adet var ve 17 milyona yakını şu anda dolaşımda. Bunun da hemen hemen neredeyse bir ay oldu listeyeli ve hemen hemen 13-15 dolarlar arasında gidip geliyor. Yatay seyirde. İlerleyen günlerde bununla da güzel gelişmeler var. Haberlerini takip ediyorum. 21 Nisan hedef gösteriyorum. Güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bunu da bir miktar cüzdanlarınızda bulundurabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, burada hani gidip de ben bunu dedim diye siz gidip böyle evinizi arabanızı satıp çok yüklü miktarlarda girmemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Sonra düşünce vay efendim niye düştü? Yok abi sen dedin hocam senin yüzünden oldu demeyin. Ben sadece kendi yatırım yaptıklarımı sizinle burada paylaşıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar diğer bir coinlerde hemen hemen 4 tane yakın coin'imizde kripto para borsaları. Yani biliyorsunuz ki boğa sezonundayız.
Bu boğa sezonlarında en çok kazanan bu kripto satan platformlar Binance, GTO ve benzeri gibi. Şimdi bunların da biliyorsunuz ki Binance'da BNB Coin vardı. BNB Coin gerçekten şu anda 350 dolarlarda. Yani bundan bir iki ay öncesini bilenleriniz bilir. 30-40 dolar seviyelerindeydi. Şu anda 350 dolar neredeyse çok, yani hemen hemen 10 katına çıktı 2 ay süre içerisinde. Ve tabii ki ben de bunlara BNB Coin'e ve benzeri diğerlerine itinaden şöyle Crypto.com'u bilenleriniz bilir. Twitter'da da çokça reklamları çıkıyor. Bu da gerçekten yüklü miktarlarda ve çok sayıda reklam vererek hani kullanıcıların dikkatini çekiyor ve yatırımcılar buraya çekmeye çalışıyor. Şu anda 22 sentte total supply'si 25 milyar dolaşımda adedi var. Hani bunun da daha da yükseleceğine inanıyorum. Şöyle market listesine de baktığımızda birçok markette de listeli. Yani bu gerçekten de çok arttıracaktır bu coin'in değerini. Bithumb, Huobi Global gibi dev borsalarda da listeli. Şu anda 22 sentte. Bunda da bir miktar cüzdanlarınızda bulundurabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben kendi cüzdanlarımı açıklıyorum arkadaşlar bu arada. Hani kendi cüzdanımda ne tuttuklarımı sizinle burada paylaşıyorum. Ve diğer bir coin'imize geçecek olursak GTU borsasını bilenleriniz bilir. GTU borsası gerçekten de şu anda kullanıcı sayısı olarak yaygınlaşmaya başladı. Hemen hemen ilk çıkan coinler neredeyse yani hangi coin'i ararsan ara GTO borsasında bulunmakta. Ve GTO'nun da GT Token adlı bir coin'i var. Bunun da çok altta kaldığını düşünüyorum. Ve 300 milyon adet var. 76 milyon dolaşımda adedi var. Hani BNB'den de neredeyse 100 milyondan fazla dolaşımda var ve bunun 76 milyon. GTO borsası da gerçekten Çin'in en büyük borsalarından biri konumuna geldi diyebilirim arkadaşlar. Ve bu da bir miktar sepetlerinizde değerlendirilebilir. Bunun da güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Aynı şekilde marketlerine baktığımızda hemen hemen çok büyük borsalarda da listeli, yani güzel borsalarda listeli. Huobi Global, Bitfinex ve benzeri gibi borsalarda listeli arkadaşlar. Şöyle zaten bir de ratings puanına baktığımızda bakalım ratings puanı verilmiş mi? B puanı, hani C'nin üstü gerçekten de güzel B puanı var arkadaşlar. Bu da güzel değerlendirilebilir bir borsa. DAO Maker'da DuckDAO borsasını bilenleriniz bilir. Aranızda biliyorsunuz ki merkeziyetsiz bir borsa. Orada da ön satışlar genellikle yapılıyor. DuckDAO borsası Alice Coin'i ön satışını yaparak gündeme geldi. Ve bunun Alice Coin'in ön satışı DuckDAO borsasında yapılmıştı. Ve DuckDAO'nun da DAO Maker adında bir coin'i var. Bu da hemen hemen çok değerlenmedi diyebiliriz. Çünkü genellikle şu an ön satışlarda o kadar çıkacak coin var ki arkadaşlar. Yani ICO Drop sitesine girip oradan da takip edebilirsiniz. Bunların listelenmesi de bunlar çok büyük pay oynuyor. Genellikle adamlar elinde biliyorsunuz ki DuckDAO borsası elinde DAO Maker tutmanız gerekiyor eğer ön satışa katılmanız için. Yani ön satışa da çok büyük talepler oluyor. Yani gittikçe de daha da artacağını düşünüyorum. Yani bu artıştan dolayı da DAO Maker'ın daha da çok artacağını düşünmekteyim. Bunu da bir miktar cüzdanlarınızda ve bakiyelerinize değerlendirebilirsiniz. Ve son olarak da MX'i token, MX'i borsasının token'ı bu da arkadaşlar. Totalde 594 milyon adet var ve 113 milyon dolaşımda adeti var. MX'i borsası da gittikçe yaygınlaşan hemen hemen güzel bir borsa, yani gerçekten de güzel ve büyük bir borsa. Orada da gittikçe kullanıcı sayısı artmakta ve orada da güzel ön satışlar olmakta arkadaşlar. Aynı şekilde MX'i borsası da biliyorsunuz ki çok güzel şekilde ön satışlar çıkartıyor. Daha önce de benim birkaç tane katıldığımdan güzel karlar elde ettim ama çok yüklü miktarda girmemiştim. Önümüzde yaklaşan şeyler de olunca zaten sizlere YouTube kanalından ve TikTok hesabından, Twitter hesabından bildiriler gönderiyorum ve nasıl katılacağınızı anlatıyorum. Dediğim gibi bu da bir miktar sepetlerde değerlendirilebilir. Şöyle marketlere baktığımızda hangi marketlerde listeli? Yani çok büyük şeylerde değil ama Huobi Global, MX'in kendisinde Huobi Korea ve benzeri gibi borsalarda listeli. Hani diğer gösterdiğim coinler adına da olmasa da bu biraz az borsada listeli. Dediğim gibi bunu da tabii ki sizin kararınız, tamamen kendi kararlarınızı kendiniz vereceksiniz. Bu anlattıklarıma göre bir miktar hesaplarınızda bulundurabilirsiniz. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Yine tekrarlıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Dediğim gibi bunun ve bunun gibi ve benzeri videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve videoya like atın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.